Babacığım şöyle.
Zeynep daha getirecek misin kızım? Kız sonra ben de tıkanıp kalmayayım.
Ama yok baba yani öyle bir yemek yok. Hani annem tabağı önünden çektikçe kendine çekti tabağı tekrar tekrar <laughs> yani.
Ne yapsın? Kız hamile. Stresli çocuk oldu olacak.
Yani çocuk oldu bir dert, olmadı ayrı bir dert.
Ha. Sen ilk defa benim derdimi benimle paylaşıyorsun bak.
Baba ya. Başka bir yere çekme şu ettiğim lafı. Anneciğim, bir şey yok değil mi?
Yok.
Sen niye canın sıkkın?
Ayşe'ne sinirlendim. Geç oldu anneciğim, hadi sen yat.
Tamam. İyi geceler babacığım.
İyi geceler Efulim.
İyi geceler.
Eşkıya niye gelip selam vermeden çekip gitti?
Uykusu gelmiş. Yedin mi yemeğini?
Yedim. Ne o? Ne bu halin? İçine zehir katacakmışsın da fırsatı kaçırmış gibi.
Yedinse yemeğini. Çık git bu evden.
Ne diyorsun sen? Kimin evinden kimi kovuyorsun?
Sen gitmezsen ben gideceğim.
Meryem, mevzu ne?
O kadın hala hamileymiş.
Nereden biliyorsun?
Birlikte kurdunuz yani bu oyunu.
Ben kimseye oyun moyun kurmadım. Ben de yeni öğrendim.
Öğrendin ve...
Ve ne?
Ne yapacaksın yani bu durumla ilgili?
Hiçbir şey yapamayacağım Meryem. Ne yapayım? Çocuk altı aylık.
Sen bir de utanmadan Zeyno'ya hala yalan söylüyorsun. O kızı bir daha görmeyeceğim. Senin için dünyayı terk ederim. Her gece bu eve geleceğim.
Geldim Meryem. Geldim. Nazlı'dan ayrıldım geldim. Ama bu çocuğun altı aylık olduğu gerçeğini değiştirmiyor ki.
Senden tek bir şey istiyorum.
Buyur.
Çık git bu evden. Yüzünü görünce midem bulanıyor.
Peki. Benim de senden bir isteğim olacak. Çocuklara sen anlatırsın. Benim bir daha niye gelmediğimi bana sormasınlar.
Seni tanıdığım güne lanet olsun.
Ne sığar iki cihan, bu cihana sığmazam. Yersiz yursuz cevher benim, mekana sığmazam.